Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kek yapacağım. Uzun zamandır kek yapmamıştım. Bugün hem yapayım çayın yanına yiyelim hem de sizinle tarifini paylaşayım istedim. Eskiden çok yapardık. Misafirlerimiz genelde çat kapı gelirdi. Hemen bir kek çırpılırdı, bir kısır yapılırdı. Bir çay demlenene kadar. Kalıbımı katı yağla yağladım, unladım. Aslında normalde ben bunu yağlayıp unlamıyorum. Bazen bana sürpriz yapıyor, yapışıyor. Sürprizle karşılaşmamak için yağlayıp unladım. Şimdi kekimi çırpmaya başlayacağım. Öncelikle malzemelerimi sayayım. üç adet yumurta, bir buçuk su bardağı toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yarı, yarıya kadar yoğurt, yarıdan sonrası süt. Yani yarı yarıya kullanıyorum. iki buçuk su bardağı un, bir buçuk kabartma, bir adet de vanilya, bir tatlı kaşığı tarçın ekleyeceğim ve ceviz, incir ilave edeceğim. Bir çay bardağından biraz daha fazla ceviz, altı yedi tane de incir doğradım. İsterseniz başka meyveler de kullanabilirsiniz. Öncelikle yumurtalarımı kabıma alıyorum. Toz şekerimi ilave ediyorum. Şöyle hızlı ayara alıyorum. Yumurtamla şekerim bayağı çırpılıp rengi değişti. Şimdi sütünü, sütünü ve yoğurdunu yarı yarıya koydum dediğim gibi. Yarısı süt, yarısı yoğurt. Şimdi ununu ilave ediyorum. Şöyle kabartma tozunu da katayım. Vanilyasını da ekliyorum. Bu sefer çok hızlı çırpmıyorum. Daha yavaş. Yumurtasının sönmemesi için. Bir tatlı kaşığı tarçın ilave ediyorum. Şöyle bir kenarlarını sıyırıyorum. Çok hızlı yaparsak kekimiz söner.
Kekimin kıvamı gayet normal, güzel. Hamurun bir miktarını dibine koyuyorum kalıbımın. Geri kalan malzememi içine döküyorum, kalan harcımın içine. Çünkü e, baştan malzemeye katarsam meyveler dibe çöküyor. Onun için böyle yapıyorum. Şöyle güzelce harmanlıyorum. Kekimin hamurunu çok söndürmeden. Şöyle her yere eşit döküyorum. En dibe sade malzeme koydum. Çünkü malzemeler dibe çöküyor. Bu arada fırınımı yüz yetmiş beş derece ayarladım. Isınıyor. yüz yetmiş beş derecede ısınan fırınıma kekimi yerleştireceğim. Keki kalıpla yaptığınız zaman mutlaka en orta rafa değil de bir tık aşağı. Ben hep öyle yapıyorum. Üstünün çok kızarmaması için. Evet, kekimiz bu kadar. Şu anda pişmeye hazır. Fırınımı kontrol ediyorum. Eğer fırının ısısı yeterliyse kekimi fırınıma alacağım. yüz yetmiş beş derecede otuz beş dakika pişireceğim. otuz beş dakikadan sonra çubukla kontrol edeceğim. Pişmişse fırından alacağım. Fırından fırına değişik, değişkenlik gösterebiliyor. Benim fırınım yüz yetmiş beş derecede otuz beş dakikada gayet güzel pişiriyor. Evet, fırınım ısınmış. Şimdi kekimi fırınıma alıp pişiriyorum. Kekim pişti. Şimdi bir on on beş dakika beklettikten sonra ters çevireceğim. Biraz kalıpta bekleteceğim. Daha rahat çıkması için. Çok güzel kabardı.
Kekimiz pişti, soğudu. Şimdi kesiyorum. Bakın. Yumuşacık. İncirli, cevizli, tarçınlı kekimiz.